Dilekçe verdi. Siyasi yasak talebi hakkında siyaset yapmak için altın varaklı koltuklara ve saraylara gerek yok dedi.
Kuşum işte.
Cumhuriyet Başsavcılığı siyasi yasağı
<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Los Angeles oynayacağız. Los Angeles'e devam edeceğiz.
Ama bir işe
Bu arada oyunumuza devam ediyoruz. Bu arada o videomuza like atın, kanalımıza abone olun, bildirimler için. Bildirimleri açtığınız zaman videomu haberdar alabiliyorsunuz. Yani size bir bildirim geliyor. Benim videolarım geliyor. Attığım. Az önceki şarkımı beğenmişsinizdir. Bu da kuşum Minnoş. TikTok'larda vardır. Şimdi arabamı sipariş edeceğim. Bizim bir böyle bir arabamız olsun. Kameramıza girelim. Şimdi binelim arabaya. Bugün önemli bir büyük hileyle karşılaşacağız. Bugün şey yani Los Angeles'ta ne olacağını daha bileceksiniz. Çılgın bir şey yapacağız. Hadi biz Gorebox oyununu biliyorsunuz da oraya gideceğiz. Haydi görüşürüz. Şimdi gidiyorum. Geldiğimde videoyu kaldığım yerden devam ettireceğim, göstereceğim size. Haydi bakalım, bekleyin. Görüşürüz. Bir sonraki videoda. Ve geldik gördüğünüz gibi. Buraya hatırlayanlar vardır. Bu arada bir şeyi hani arıyordum. Canınızı hile var. Bir tane mesela kötü adam sizi öldürüyor ya. Öldüremiyor bak şu canını gelince bekleyin bir dakika gireceğim. Niye tıklanmıyor? Ha. Bakın canınız yok. Yani uçma modunuz da var. Bunu kapattım, hiç kimse size ateş edemiyor. Şimdi bir gördüğünüz gibi mesela buradan atlasak ölüyorduk değil mi? Bakın ölmüyoruz. Uçma modunu da alabiliyorum. Bu da zaman. Bu da şuraya dikkat edersiniz. Onu gösterecektim. Los Angeles dünyasını biliyoruz. Şimdi Gorebox maceradayız. Kankam nasılsın, iyi misin? İyiyim. Sen nasılsın, iyisin? İyi. İşte gezi yapıyoruz. Adam ölmüş mü o arada lan? Ölmüş. Şimdi bugün soygunculuğu yapacağım. Haydi bekleyin beni bir saniye.
Ve soygunculuğa devam edeceğiz. Şimdi bunlar ne cevap verecek acaba? Göstereyim ne cevap veriyor. Şimdi af. Hadi. Şimdi. Abi onun elindeki silah ne?
Hey there.
Çabuk paraları çıkar yoksa seni öldürürüm. Çıkar lan. Çıkar lan. Çıkar lan. Aa, sen ölmedin mi? Hadi. Los Angeles dünyasına geri dönelim. Bunu nasıl yaptığımı yazacağım birazdan. O videoyu çek söyleyeceğim. Haydi bakalım. Ve Los Angeles dünyasına gidiyorum. Haydi beni bekleyin. Şöyle fotoğraf çekelim. Hatıra olsun. <laughs> TikTok'ta yaparım artık. Dur bir dakika, yanlışlıkla kameramı kapattım. Şimdi Los Angeles dünyaya geri dönüyorum. Ve Los Angeles dünyasına geldim arkadaşlar. Şu an kendimiz istediğimiz hile yapabiliyoruz. Bakın. Şuna tıklıyorum. Adam dizebiliyorum. Kopyam da var. Her şey var. Her şey. Ne isterseniz var. Şimdi. Ee, bak şöyle bir klonunuz çık çık çık. Oha! Bakın devleniyor billa. Öyle yaptıkça. <laughs> Yok olsun zaten gerek yoktu. Adamı da baga soktuk böyle. Şimdi aşağı inelim. Canımız gitmesin. Şimdi adamları şimdi senin
Belediye Başkanı çıktığını üzülelim mi? on üçe indiğine sevinelim mi doların diyerek iktidarı eleştirdi.
bir dakika.
Güngören'de
Şimdi
dilinde konuştu.
burada ne yapıyorduk? Merminimiz olacaktı. Bir dakika. Ben bunu doldurup geliyorum. Ve mermimi doldurdum. Şimdi adam ekledim. Baş burada öldürelim. Selam, teslim ol. Teslim olsana lan. La, lan teslim ol. Olsana lan. Abicim lütfen beni öldürme.
Heyeti Başkanı Abdullah Kaya'dan geldi.
Ve bir dakika. Ben seni öldürmeyeyim. O zaman para çıkar. Para çıkar. Çıkar. Para çıkar la. Para çıkar la. He, öyle olur işte. Videomuzun sonuna gelin. Kendinize hoşçakalın. Bay bay. Eğer bildirimleri açmadıysanız açın. Veya abone olmadıysanız abone olun. Like atmadıysanız atın. Bundan sonra da böyle demem. Yoksa küserim size olmadıysanız, bunları yapmadıysanız. Yapıştır beğeniyi.